Arkadaşlar Kirazpınar, Gebze Kirazpınar Kurban Pazarı'ndan herkese merhaba. Üçüncü videomuza devam ediyoruz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hayırlı işler amca, sen de çekelim mi?
Çek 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 çek.
Nereden geldin? Ardahan'dan geldin.
Ardahan Çıldır Sabahoğlu köyünden.
Ardahan Çıldır Saboğlu köyünden.
Evet.
Ben de Öncül köyündenim abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl satış yapabildiniz mi?
Satış yaptık. Elimizde 5 tane hayvan kaldı.
20 civarı hayvan getirdiniz. 5 tane kaldı değil mi?
Yok.
Kaç tane?
70 tane getirdik, 5 tane kaldı.
Çok iyi amca, çok iyi. Nasıl, kaç liradan sattınız? Canlı ayakta.
Canlı değil de ayakta sattık.
Ayakta satıyorsun. Mesela bu hayvanı sattın mı? Kaç liraya sattın? Canlı kaç kilo gelir?
550-570 kilo.
550-570 civarı.
Evet.
Kaç lira geliyor amca? Kaç kilo geliyor bu hayvan? Pardon, kaç liraya sattınız?
Daha bunu satmadık.
Kaç lira istiyorsun peki?
15,5 istiyoruz.
570 kilo 15,5 istiyorsun.
Evet.
Şu arkadaki hayvan
Ona da 16,5 diyoruz.
16,5 diyorsunuz. O da gene aynı ayarda herhalde.
Evet, evet. Zaten kalan onlar, iki onlar, iki bunlar.
Ha, iyi.
Bir tane şu var. Şu var.
Buna ne istiyorsun amca? Ufak.
Bu ufak düve buna 10 bin lira diyoruz.
10.000 lira diyorsun. Kaç kilo gelir bu?
400-420 kilo.
400 kilo civarı.
Dişi ama.
Evet, dişi dübe. Hayırlı işler amca o zaman. İnşallah satış yaparsınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Devam eder. Burası da Kars hayvanları yine. Hayırlı işler amca, sen de çekelim mi? Kars'tan geldin. İsim nedir?
Çek çek.
Çekmeyeyim mi?
Çek çek çek.
Ama sen de fiyatlarını söyle. Kaça satıyorsun? Onları söyle yani öyle.
Gel bak. Öyle değil.
Evet, hayvanların yarısından çoğunu sattın herhalde.
Yok yarısı kalmadı. Dur bakayım kaldır bak. Bak oğlum bak. Bak. Hadi çek.
Ya bu hayvan satılmamış galiba.
Dur evet.
Kaç kilo amca bu hayvan? Kaç lira istiyorsunuz?
600 kilo.
600 kilo. Kaç lira istiyorsun buna?
19.
19,5 lira. 600 kilo 19,5 lira istiyor abi. İnşallah alıcısını bulur.
Hayvan Kars'ın hayvanı. Kars'tan getiriyoruz.
Kars'ın hayvanı. Peki amca. Hayırlı işler olsun inşallah.
57 numara.
57 numara Kars Sarıkamış.
Sarıkamış.
57 numara. 3. sıra değil mi burası?
Evet şu ise Kars Sarıkamış.
Evet.
Düvelerimiz de var daha hesaplı güzel düveler var.
Düveler de var. Tosunlar da var.
Buyurun bakalım. Var mı düven büyük? Var. Var abi gel buyurun.
Evet abi, hayırlı işler. Siz de Artvin'den mi geldiniz?
Hoş geldin.
Koyun getirmişsiniz.
Koyun gettik, tosun gettik.
Nasıl fiyatlarınız?
Hayır, Kadoğa'da diyorsun bir şey vermiyor kardeşim.
Fiyatlarımız abi 1,5 ile 2 arası.
Amın
1,5-2 arası. Kaçar kilo geliyorlar abi?
15'ten 35 arası.
15 kilo ile 35 kilo arası.
Evet.
Bunlar canlı değil değil mi?
Hayır hayır.
Et olarak.
Hayır, et olarak.
Canlı olarak ne? Canlı kilo ne geliyor?
Canlı kilo 70-80 gelen var, 60 gelen var, 50 gelen var, boy boy.
Ya ben bir şey dememişim. Kadoğa söyle ben para mara vermem.
50 kilodan 80 kiloya
He,
Bak para mara
kadar.
he, öyle.
vermem.
Fiyat kaçtan kaça kadar dedin?
Ya oradan öyle buradan böyle.
Vallahi hala küçük baş hayvanın alıcısı birkaç gün sonra başlar.
Ha, inşallah gelirler.
Büyük başta bitti bitiyor, ondan sonra bizimkiler satıyor.
Karşıdaki çadır mı sizin de?
Küçük başta
Burası da bize ait.
Ha, orada sana ait he.
Burası da bize ait.
Bunlar da Kars malı.
Evet. Ardahan Çıldır Sabah köyünden gelmiş.
Ardahan Çıldır. Hoş geldiniz amca.
Hoş bulduk.
Sen bu tosunları kaça verdiniz?
Burası komple satılmış. Burada da iki tane kalmış. Bu baştaki ne o baştaki.
Bu baştaki hayvanla bu baştaki hayvan.
Evet.
Kaçar lira istiyorsunuz bunlara? Kaç para? Kaç kilo?
Vallahi alıcısı bilir yani ne söylesek.
Sen bir şey diyeceksin ki alıcı da ona göre bir...
Ne diyelim daha? Hepsi satılmış yani hayvan kalmadı. Üç tane orada kaldı.
<laughs>
Beyefendi.
Efendim abi.
Ardahan Çıldır Dirsekkaya köyünden geldim.
Dirsekkaya köyünden geldim.
26 hayvan getirdim.
Evet.
26 hayvandan 3 tane satmışım. 3.
3 tane sattın, gerisi duruyor.
Bir tane yem 170 lira.
Aynen öyle.
Alıcı geliyor, sağa bakıyor, sola bakıyor, cepte para yok. Cepte para yok.
Alanda para yok, satanda para yok.
Ha.
Nasıl olacak bu iş?
Türkiye'miz çok zengin, çok zengin ama içi boş zengin.
Dediğin gibi doğru amca.
Çok zengin.
Aynen öyle.
Her şeyimiz gül gülistan ama bunun hiç gül gülistanı yok. 800 kilo hayvan, 800 adam 17 milyar veriyor.
800 kilo hayvan 17 bin lira.
Yapın bunun hesabını.
Öyle olmaz.
Şimdi bu hayvan satılmadı.
Evet.
Ardahan'dan buraya gelmiş 1700 kilometre. Hep de veresiye. Ekmek parası alayım diye veresiye.
Evet.
Bu hayvan satılmadı. Ankara'dakiler bacak bacak üstüne her şey gül gülistan diyor. Benim sonum ne olacak? Ya kendimi intihar etmem lazım. Onlar da bacak bacak üstüne her şey gül gülistan. Gelsin buraya gelsin. Milletvekilleri gelsin görsün gör.
İnşallah abi.
Gelsin görsünler.
İnşallah.
İnsan gibi yaşatmak istiyorsalar bizi, o oyu alıp o sandık namustur, namus. Namusumuzu onlara teslim et.
Evet.
Gelsin iki gözleriyle görsünler.
İnşallah gelirler abi. İnşallah duyarlar sesinizi.
Satılmadı bu mal. Ne yapacağım ben? Her konudan mağduruz. Halimize bakın.
Evet.
Samanların üstünde yatıyoruz. Yemlerin üstünde yatıyoruz.
Yani üstünde açıkta yatıyorsunuz.
Bir yem 170 lira.
Maalesef öyle.
Oy Türkiye'm diyorlar başbakan dahi. Gül Gülistan. Hani bunun gülü Gülistan'ı? Gelsin de insan gibi burada yaşadığımız görsünler.
Evet abi. İnşallah gelirler.
Ha.
Ama Çok da ümitli değilim ben.
Ha, bu basına da teşekkür ederim.
Abi YouTube'a atıyorum ben ya.
Hangi kanal ne olursa olsun.
Televizyona değil.
Sayın gazetecim, ben Artvin Ardanuç Kutlu köyünden geldim.
Ha?
7.000 lira verdim buraya araba parası.
Evet amca.
Ben başka bir şey yok.
Bunların, bu kuzuların küpe parası, geliş gidiş mazot parası, bak buraya indik bir tane alan yok. Aha bak bir tane iki tane kuzuyu nişanladım, alıcı yok. Bize devlet yardım etsin, yardım. Bizim halimiz ne olacak ya?
İnşallah ederler amca. İnşallah ederler.
Sayın Cumhurbaşkanımız bizim halimizi görsün. Beni gibi bu vatandaşlar burada aç muhtaç, aç susuz yaşıyoruz ya. Ekmek paramız yok ya alıp yiyelim. Bize diyorlar ki millet çok iyi yaşıyor. Böyle yaşamayı asla istemeyiz.
Evet abi.
Teşekkür ederim. Ben Ali Karahan, Kutlu Köyü'nden Ardanuç.
Rica ederim abi. Tamamdır amca. Hayırlı işler. Abiler gazeteci zannediyorlar. Ama sonra vazgeçince beğenmiyor abisi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Çekebilir miyiz abi?
Evet abi.
YouTube'a çekebilir miyiz?
Fark etmez.
Hoş geldiniz abi. Nereden geldiniz?
Ağrı'dan abi.
Ağrı'dan geldiniz. Nasıl, kaç
Durumlarımız berbat abi. Rezillik.
gündür buradasınız abi?
Kaç gün oldu? Bir hafta, 10 gün oldu buradayız.
Bir hafta 10 gündür buradasınız. Satış yapabildiniz mi?
Yapamıyoruz abi. Gelenler dalga geçiyor. 750 kilo hayvan 16 lira veriyorlar.
750 kilo hayvana 16 lira veriyor. Siz ne istiyorsunuz abi?
21 istiyoruz.
Normal istiyorsunuz abi. Yani daha ne olacak? Daha ne istiyor?
Vermiyorlar. Onlarda da yok. Hepsi işten çıkmış. Birçoğu da işten çıkmış. Onlarda da para yok.
O da doğru. Yani insanların
Yemin torbası 100 olmuş 165 lira. Geçen sene ben 10 90 lira alıyordum. 165 lira olmuş. Hepsi vergi.
ne olacak böyle?
Bilmiyorum Tarım Bakanı, bakan sorumuz ne olacak?
Bu hayvanlara ne istiyorsunuz abi? Kaç kilo geliyorlar?
600 kilo. 19,5 istiyoruz.
19,5 istiyorsunuz. Kaç kilo dedim?
650 kilo.
650 kilo, 19,5 kilo. 19,5 lira. Peki abi, hayırlı işleriniz olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Devam edelim.
Sen gazeteci misin canım?
Yok abi, YouTube'a video çekiyorum ben ya. YouTube'da yayınlamak için video çekiyorum ben.
Ha, YouTube'da.
Aha, evet. Nereden geldiniz amca siz?
Ağrı'da.
Ağrı'dan geldiniz. Kaç gündür buradasınız abi?
Kaç gündür? 17 gün kala buradayım.
17 gün kala buraya geldiniz. Satış yapabildiniz mi bari?
Evet. Kaç tane sattık?
Birkaç tane sattınız. Nasıl fiyatlar? Canlı kilo ayakta.
Valla fiyatlar bizim devletimiz sağ olsun. Yemin torbası 160 lira.
Evet.
Nasıl halimizden memnun olalım?
Dediğin doğru. Hayvan fiyatları nasıl amca peki? Canlı kilo
Hayvan fiyatı umduğumuzdan değil.
Umduğumuz gibi değil.
Umduğunuz gibi değil. Canlı kilo kaç lira istiyorsunuz?
Her şey, her şey. Canlı kilo 25 liraya bugün kurban sattım.
25 liraya satanlar var diyorsun.
He.
Panik ne kadar
Düşük. Ya bu baştaki hayvan kaç kilo gelir amca? Kaç lira istiyorsunuz buna?
Baştaki hayvan 550 kilo.
Evet, yatan hayvan. Kaç lira istiyorsunuz buna?
15 lira istiyor, adam geliyor 9 lira veriyor.
550 kilo hayvan 15 lira istiyorsunuz. 9 lira veriyorlar.
Ağrı'da da 15'e gidiyordu.
Öyle iş olmaz.
Ha.
Onun arkasındaki kaç kilo gelir? Ona ne istiyorsun amca?
Hortum katlanmış.
Buna biliyor musun ne istiyoruz? Bunlar herkes bırakacak, biz ithala mahkum kalacağız. Başka bir şey değil.
Evet,
Buna bizim istediğimiz budur.
yerli üretici bitince dediğin doğru.
Ha, ne olur? Ha. Yerli üretici bittiği zaman biz ithala mahkum kalacağız. Başka bir şey yok.
Bir çuval yem olmuş 160 lira.
160 lira her şeye %300. Ete gelince, kurbana gelince bir şey yok.
O ettir, süttür, yumurtadır, bunlar enflasyonu etkiliyor ya. Oraya geldiği zaman düşük çıksın diye hiç umursamıyorlar abi.
Ha işte.
Bu baştaki hayvanı
Bir çuval 160 lira alsan nasıl hayvan bakacak?
işte
Bakamazsın.
Baştaki hayvan 650 kilo.
kaça verdiniz abi bunu?
Satılmadı hele.
Ha, duruyor duruyor.
Ha, boyalı diye ben satıldı zannettim.
Numaradır o.
Kaç lira istiyorsun peki?
16 lira.
16 lira.
He.
Peki amca, inşallah alıcısını bulur. Burası 84 numara. Gelmek isteyen olursa buyursun gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Tokat diyor. Hayırlı işler abi, çekebilir miyiz?
Tabii canım, niye çekemiyor? Çekebilir.
Tokat Eyüp abinin çadırı. Evet abi, hoş geldiniz. Tokat'tan geldiniz.
Evet kardeş.
Hayvanlarınızı sattınız herhalde.
Satamadık, battık bu sene, battık.
Daha var.
Ne satması?
Daha var. Evet, hepsi boyalı, o yüzden dedim ben.
5 milyara, 5 milyara küçükken mal al. 5 milyara para yedir. Burada 8 milyara, 9 milyara mal ver.
Evet. Öyle olmaz.
Nerede kazanç?
Öyle olmaz abi.
Buyurun abi, buyurun. Buyurun abi, bakın buyurun gelin. Dayı buyur, dayı buyur.
Selamünaleyküm, bereketli olsun.
Kazanç yok kardeş.
Hoş geldin abi. İki kişilik tosma.
Aha, aradığın çadır burası emmi, buyur.
Abi nasılsın hacı amca?
Battık baba, bu sene battık.
Nasıl abi
Yem 150 milyon abi.
bu hayvanı sattınız mı?
Saman 1 milyar 250 sattık.
Kaça verdiniz abi bu hayvanı? Kaç kilo gelir?
Bunu kaça verdik? Bunu 16 bin liraya verdik abi.
16.000 liraya verdiniz.
He.
Herhalde 550-600 arası bir şey gelir.
Canlı 620 kilo, 630 kilo var.
600 kilo. Alıcısına hayırlı olsun abi. Allah kabul etsin inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim, sağ ol.
Hayırlı işler abi.
Bu sene battık zaten de.
Sene battı da hayırlısı olur inşallah ama.
Çek baba.
Hayırlı işler abi. Çekelim mi size?
Abi çektin ya, kaç defa çekeceksin ya?
Bir o yandan bir bu yandan çekelim abi, ne olacak?
Şampiyonu çektin ya.
Şampiyon 1300 kaç kiloydu? Bir daha çekelim onu.
1110 kilo abi.
1110 kilo şampiyon.
Bak patronu sahibi geliyor, bak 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 bak.
1300 kiloluk mal mı buldunuz pazarda?
Asaleti görüyor.
Yok. Şu an en yüksek gördüğüm bu.
Ha, şampiyon
Yok 1300 dediniz de
Yok yanlış. Bunun için dedim de 1100 kaçtı? 1130 muydu? 1110 kilo.
Evet, sahibi de şu.
Sahibi de bu abi. İsim neydi abi?
Kral.
1110 kilo bu hayvan. 32 bin liraya gitti diyor abi.
Evet.
Abi sanki o fiyat değil dercesine baktı ama.
Abi haberlerde mi yayınlayacak?
Ha?
Yok ya, kendi şey var, YouTube'u var.
YouTube'a atıyorum abi ya, YouTube'a. Bu yanındaki hayvan kaç kiloydu? O da 900 civarıydı herhalde değil mi?
870.
870. Bu kaç lira?
Baba gel su ver, baba gel su ver, baba gel su ver.
Bu kaç lira?
Döndür, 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 döndür.
17 4'e abi.
Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bunu buradan çekelim bir.
Abone oldum ben sana.
Yapıştı.
Eyvallah abi.
Abime abone olun. Abi buyurun, hoş geldiniz, buyurun.
Bu hayvan 1130 kilo.
Yayla malı buyurun. Abi havası var ya.
Hayırlı işler abi. Devam edelim arkadaşlar. Sıranın sonuna geliyoruz zaten. Burada pazarlık var galiba. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Çekebilir miyiz? Hoş geldiniz abi. Nereden geldiniz? Bitlis'ten geldiniz. Nasıl, kaç gündür buradasınız? Bir haftadır buradasınız. Satışınız var mı? Var. Birkaç tane var. Az önce konuştuk. Şimdi bir o baştan çekiyoruz, bir bu baştan çekiyoruz abi. Bu hayvan kaç kilo abi? Kaç lira istiyorsun bunu? Dur abi, daha atmadık ya.
14.000 istiyorum.
14 bin lira istiyorsun. Kaç kilo gelir bu hayvan?
450-500 arası.
450-500 kilo arası 14 bin lira istiyorsunuz. Alıcısını bulun inşallah. Hayırlı işler. Arkadaşlar kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız seviniriz. Burada küçük baş hayvanlar var. Onları da göstereyim size. Bu şekilde. Orada da yemlenen hayvanlar var gene. Şöyle devam edelim.